Ile 5. sınıftaki canlı yayınımıza başlıyoruz. Şu anda canlı sohbetimizde bizleri Mustafa Can, Sevin Gülen, Serap Yıldız hadi demiş. Baran Erel like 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 demiş. Beğeni butonuna çökmemizi istemiş. Asel Ateş yo demiş Serap Yıldız. Evet, Derenin Dünyası, Zuhal Yıldız, Gülfer Daşıran. Herkes burada. Canlı yayınımız başladı arkadaşlar. Birkaç dakikalık bir gecikme yaşandı. Çünkü neden? Burada kameraman arkadaşımızın bir hatası oldu ama olsun, onu da çok seviyoruz. Çok tatlı bir insan. Ahmet Koyuncu, Oğuzhan Keleş, Elif Erva Yılmaz, Beren'in Dünyası, hadi da demiş. Gerçekten Karadeniz'den bağlanan bir kardeşimiz. Ve aynı zamanda Deniz Akmaz, oley demiş, Emine Er. Gerçekten mücadele dolu, enerji dolu ve sizin, bizim hepimizin haklarını anlatan bir ders olacak. Neleri öğreneceğiz? Çocuk olarak haklarımızdan çocuk olarak deyince bak bir anda sesim de değişti. Çocuk olarak haklarımızdan yararlanmayı, çocuk haklarının ihlal edildiği durumları öğreneceğiz. Zaten mükemmel bir şekilde evokul Ekim programında net bir şekilde Perşembe gününe geldik. Perşembe perişanlık diyorlardı ama öyle bir şey olmadı. Biz pazartesi Türkçeyle başladık, fenle devam ettik, matematikte çarpanlar ve doğal sayılarda çarpma bölme harika öğrendik. Yarın da hepinize hello diyeceğiz. İngilizce cuma mübarek gün ama biz İngilizce yaşıyoruz. Allah affetsin. <clears throat> Geçen cuma din yapmıştık. Sonrasında rehberlik ve dinle devam edeceğiz. Bu arada sizler inşallah bakın din deyince hemen, cuma deyince hemen inşallah 5. sınıf uzaktan eğitim programınızı mutlaka alıp burada 5. sınıfa özel deneme sınavınızı çözmüşsünüzdür. Tonguç kitapçılarından. Hadi bakalım o zaman herkes arkasına yaslansın ve canlı yayınımız başlasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir sayfa hazırlanmış. Öncelikle ressam arkadaşlarımıza, yazar arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Çocuk hakları, ben de çocuğum, haklarım var, benim de haklarım var. Tüm çocuklar eşittir. Çocuk hakları evrenseldir demiş. Evet, gerçekten de çocuk hakları evrensel. Yani sadece biz güzel ülkemizin Türk çocukları değil, Suriyeli çocuklarda, Afrikalı çocuklarda, İsviçreli çocuklarda, Rusyalı çocuklarda, dünyadaki bütün çocuklar esasında eşit. Çünkü o çocuklar daha büyümediler ve daha herhangi bir haksızlık nedir, kötülük nedir, hırsızlık nedir, yalan nedir bilmiyorlar. Dolayısıyla bütün çocukların hakları eşit arkadaşlar. Yani işte ya sen Arap çocuğusun. Ya o çocuk daha çocuk daha ne alakası var? Veyahut da sen şu ülkenin çocuğusun. Sen... Hayır. Hepimiz çocuklar açısından şunu bilmeliyiz ki suçsuz, tertemiz, mükemmel insanlar. Dolayısıyla dünyadaki hiçbir ülkenin, hiçbir kötü ülke bile olsa zaten bütün ülkelerin iyisi var, kötüsü var ama hiçbir kötü ülkenin bir çocuğunun esasında hiçbir suçu yok. Onun hakları var. Onun en doğal hakkı birincisi tabii ki yaşamak, oyun oynamak, eğitim almak. Bugün bu konuyu işleyeceğiz. Gerçekten siz artık çocuk değilsiniz, kocaman oldunuz. Yani Oğuzhan Keleş, Tel Dülger, Hasan Berge Koç, Eylül Demir, Furkan Özgün, Semih Ataş. Herkes bir şekilde zaten artık kocaman oldu. Yani siz özür dileyerek söylemek zorundayım. Yani eşek kadar oldunuz. Ama yine de bizler de çocuk haklarından faydalanabiliyoruz. Niye? Çünkü 18 yaşına kadar herkes çocuk arkadaşlar. Dünya üzerinde bütün çocukların doğuştan sahip oldukları haklara çocuk hakları denir. Benim babam zengin değil. Olsun, senin de hakların var. Benim babam işte şöyle olsun, senin de hakların var. Doğuştan sahip oldukları haklara çocuk hakları deniyor. Ben çocuğum, haklarım var diyebilirsiniz. Şimdi her çocuğun oyun oynama hakkı var. Brawl Stars olabilir. Fortnite olabilir. <laughs> Şaka tabii ki. Bu oyunlardan bahsetmiyoruz. Ama online olur, normal fark etmez. Bu arada herkes puanlarını yazsın takip edenler. Dolayısıyla evet. Mert İngamer hakkım var. Yedirmem Allahu Ekber. <laughs> Çok tatlı. Dolayısıyla oyun oynama hakkımız var. Normal oyunlar olabilir, kupamız değişebilir, Leonlar olabilir, hiç fark etmez. Barınma hakkımız var. Yani bize birileri bir barınak, bir yer, bir ev, bir yuva sağlamak zorunda. Ha bu Allah korusun, Allah korusun. Eğer anne babamız olmasa bizi çocuk esirgeme kurumu koruyor. Diyor gel diyor evladım, biz seni koruyacağım diyor. Mutlaka bir şekilde barınma hakkımız var. Eğitim alma hakkımız var. EBA veriyor uzaktan eğitimi, biz veriyoruz. Ücretsiz bir şekilde herkes size yardımcı olmaya çalışıyor. Devlet okulları ücretsiz. Yani sizin eğitim alma, ödev yapma, deli gibi test çözme, deli gibi soru çözme, ders çalışma, inekleme, çalış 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 alma hakkınız var. <laughs> Şaka tabii ki. Burada kastettiğimiz o çalışmak, zorluklar, testler değil. Eğitim almak o kadar güzel bir şey ki bakın. Hazreti Ali diyor ki bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyor. Buna göre siz hesaplayın kaç yıl kölelik yapacağınızı. Dolayısıyla burada anlatılmak istenen şu esasında. Yani size verilen eğitim çok değerli. Sizin için hocaların gösterdiği gayret çok değerli. Sizler de bunu biliyorsunuz zaten, mükemmel bir şekilde şu anda buradasınız. Beslenme ihtiyaçlarınız var. Mutlaka yemek yememiz gerekiyor. Bu ihtiyaçlar aynı zamanda birer haktır arkadaşlar. Bu ihtiyaçların her birini karşılamak zorundalar insanlar bizler için, biz çocuklar için. Ben de çocuk oldum bu arada. Evet. Bazı çocuk haklarına bakalım. Yaşama, eğitim alma, sevgi görme, vatandaş olma. Her çocuğun bir vatandaşlık hakkı var. Dinlenme, düzenli beslenme, oyun oynama. Az önce söylemiştik, kupalarımızı söylemiştik zaten. Roblox mesela. Kim? Herkes en sevdiği oyunu yazsın bakalım. Herkes en sevdiği oyunu yazsın. Şey oyunlar da olabilir böyle. İşte futbol, basketbol, voleybol da olabilir. Yani işte Mustafa Yarar da yazsın. İşte Rüveyda Selçuk da yazsın. İşte Musa Tural da yazsın. Eda Uslu da yazsın. Herkes en sevdiği oyunu yazsın. Bakalım herkes online oyunu seviyor yoksa normal oyunlar böyle işte saklambaç, işte mendil kapmaca gibi 1700'lü yıllardan kalma oyunlarımızı hala seven arkadaşlarımız var mı? Ben de merak ettim. Çünkü ben de oyunlar deyince bir tek aklıma gelen işte Brawl Stars, Fortnite, Roblox. Belki daha güzel oyunlar var. Mesela benim çocukluğumda şey vardı, Tetris vardı. Yani 1600'lü yıllarda Tetris. Sonra şey vardı, Need for Speed vardı. Başka ne? Yani güzeldi. O günler güzeldi.
Commodore Amiga 500. Bak hiçbiriniz bilmezsiniz. Babanız bile belki zor biliyordur bunları. Neyse. Oyun oynama, dinlenme, barınma, düşünce özgürlüğü. Düşünce özgürlüğü önemli. İstediğiniz şekilde düşüncenizi açıklayabilir. Nihal Çakmak diyebilir ki, kardeşim ben böyle düşünüyorum, kardeşim diyebilir. Kimse bir şey diyemez. Bu arada arkadaşlar yok yazılmamak için lütfen like butonunu çökertmeyi unutmayın. Bir işte çalıştırılmama hakkınız var. Yani size zorla pazar günü ekmek almaya gönderemezler. <laughs> Mesela evde yap League of Legends yani. LOL ha. Başka Ali Buğra Mendil Kapmaca demiş. Tebrik ediyoruz. Ali Buğra'yı yazıyorum buraya. Gerçekten Ali Buğra online bir oyun değil. Normal bir oyun yazdı. Mendil Kapmaca. Ama ne zaman oynuyor, nasıl oynanıyor biliyor mu gerçekten merak ediyorum. Bence Ali Buğra bizi trollüyor. Dilek Kaya. Dilek Kaya da çok güzel bir oyun yazmış. Körebe. Dilek Kaya. Körebe çok güzel bir oyundu. Dilek Kaya riskli bir oyundu ama güzel bir oyundu. Jimnastik TV Brawl Stars demiş. Kadirhan Korkmaz Roblox demiş. Rüstiye Akkaya Brawl Stars demiş. Abdullah Yorulmaz Minecraft. Minecraft ne kadar garip oyundur gerçekten. Ahmet Gümüş Futbol demiş. Aferin. Melike Rana saklambaç demiş. Melike Rana'yı da yazalım. Melike Rana da normal değişik yani böyle klasik oyunları yazan arkadaşlarımıza şey yaptık. Minecraft. Ondan sonra PUBG Mobile. <laughs> Çok güzel. Koşu yarışı demiş Sema Erdem. Evet, hepiniz çok güzel oyunları hak ediyorsunuz. Bunlar sizin en doğal hakkınız arkadaşlar. Hakkınızı söke söke alın. Birazdan ben soru soracağım. Bakalım o zaman kim ne yapacak göreceğiz. Tüm dünyadaki çocukların haklarını korumak için Birleşmiş Milletler 20 Kasım 1989'da Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni kabul etmiştir. İmzalanan sözleşme 1990 yılında yürürlüğe girmiştir. 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. 20 Kasım'da dolayısıyla sizi kimse ekmeğe gönderemez. Size kimse işte odanı topla diyemez. Tabii şaka. Ekmeğe gitmek de bizim aynı zamanda bir sorumluluğumuz. Haklarımız varsa sorumluluklarımız var. Çocuk Hakları Sözleşmesi madde 1. Her insan 18 yaşına kadar çocuk sayılır. Yani 17 yaşında da hala hırtalık yapabilirsiniz. Yani yeter <clears throat> ben çocuğum diyebiliriz. Ama tabii ki günümüzde genel ağ sayesinde bilgiye çok hızlı ulaştığı için insanlar artık 18 yaşındaki bir çocuk çocuk değil yani gerçekten büyük gibi oluyor. Hiçbir çocuğa da ayrım yapılamaz. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Zaten 18 yaşını geçtiğiniz zaman ehliyet de alabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Madde 6. Her çocuk temel yaşama hakkına sahiptir. Her çocuk düşüncesini özgürce açıklama hakkına sahiptir. Herkes düşüncesini açıklayabilir. Madde 24. Her çocuk sağlık hizmetlerinden yararlanabilir. Çocuklar yetişkinler gibi çalıştırılamazlar. Yani gerçekten de sizler şanslısınız. Belki babanıza, dayınıza, eniştenize bir yerlerde yardım ediyorsunuz çalışırken ama gerçekten bazı çocuklar zorla çalıştırılıyor. Niye? Çünkü çocuklar daha ucuza çalıştırılıyor. Hani zaten çocuksun sen fazla para isteme diyorlar. Bu yüzden yetişkinler yerine küçük çocukları çalıştıran kötü niyetli insanlar var. O insanlar dolayısıyla bir hak yemiş oluyorlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi o zaman sorumuz geliyor. Bakalım kim bilecek? Hadi bakalım. Şimdi öyle efsanelermiş, Spike'mış, Leon'muş, Firefire'mış, işte Among Us'mış falan böyle oyunları herkes oynar. Hadi bu oyunda başarılı olun. Sorumuz geliyor. Ülkemizde çocuk haklarının korunması ve gelişiminden nokta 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 sorumludur. Kim sorumludur? Ülkemizde çocuk haklarının korunması ve gelişiminden kim sorumludur? Bunu kim cevaplayacak? Hadi bakalım, bekliyoruz cevaplarınızı. İlk bilen arkadaşımızı tebrik edeceğiz. İsmini yazacağız. Ben de şu çayımı içeyim arkadaşlar. Tonguç nerede? Tonguç bana tost almaya gitti.
Ama muhtemelen tostçu onu yedi yani. Tost olarak onu yediler. Evet, bakalım kimler cevap verecek. Mesela Zeliha Taş'tan UNICEF demiş. Hayır. UNICEF değil arkadaşlar. UNICEF tüm dünyada sorumlu. Ülkemizdekini kimse bilemedi şu anda. Evet. Necat Ak anayasa demiş. Anayasa tabii ki ama biraz daha net istiyorum. Tam ismini istiyorum bu arada. Mesela Aile ve Sosyal Bakanlığı değil. Sosyal ve Aile Bakanlığı değil. Çok net adını istiyorum öyle. Net bir şekilde adını ilk yazan arkadaşımızı yazmak istiyorum. Evet, geliyor mu cevaplar bakalım. Çocuk Hakları ve Çocuk Esirgeme Kurumu demiş. Hayır, o da değil. Kim demiş onu? Zeynep Yardak demiş. Zeynep Yardak, o da değil cevap. Evet, UNICEF diyen arkadaşlarımız yanlış yaptı. Tebrik ediyorum kendilerini bu arada. Alkışlamak istiyorum. Cihat Akman Sosyal Hizmetler Bakanlığı demiş. Eksik yazmış. Tam Aile ve Sağlık Çalışma Bakanlığı demiş. Eksik devlet demiş. Doğru, devlet mantıklı yani, devlet koruyacak ama tam ismini yazan olmadı. Evet, şu anda tam ismini yazan olmadığı için mücadele, challenge, rekabet devam ediyor hala. Aile Çalışma ve Politikalar Bakanlığı değil. Hala tam adını yazan gelmedi. Gel bakalım. Abi bir soruyu daha söyleyebilir misin? <laughs> Tabii söyleyeceğim. Evet, bakalım daha hala doğru cevap gelmedi. Soruyu bir daha söylüyorum. Ülkemizde çocuk haklarının korunması ve gelişiminden kim sorumludur arkadaşlar? Aile, sosyal, hala gelmedi. Gerçekten üzülüyorum. Yani esasında sizin haklarınızı koruyacak olan bakanlığın adını bilmiyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı değil. Milli Eğitim Bakanlığı eğitim hakkınızı savunuyor. Evet, gelmedi. Allah Allah, kimse yazamadı ya. Niye yazamadı? Niye böyle oldu? Neden böyle oldu? Evet. Cevap gelmedi. Ben de üzülüyorum tabii. Şu anda ağlamam lazım. O yüzden mendilimi getirebilir misiniz arkadaşlar? Gözyaşı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı demiş. İdil ve Nil Ece. Hayır. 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 Nein, Achtung, Heisen, ein. Hayır. Evet, doğru cevap gelmiyor. Niye gelmiyor? Neden gelmiyor? Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı demiş Halide Bayram. Çok yaklaştınız ama tam ismini söyleyen yok. Yani zaten buna benzer isimleri herkes söyledi. Evet, kimse bilemedi artık, ben söylemek zorundayım. Yani yapabileceğim bir şey yok yani ders bitecek artık ya ama olmaz ki yani, böyle de olmaz ki. Evet, söylüyorum. Evet, kimse bilemediği için ben söylüyorum. Evet, söylüyorum arkadaşlar. Aile virgül Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kelimesini hiç yazan olmadığı için ben kendi adıma yazıyorum. <laughs> Şaka tabii, öyle bir şey yok. Olsun ama bayağı bir kişi bir yaklaştı. Tebrik ediyoruz. Bu soruyu bilen olmadı. Diğer soruda görüşmek üzere. Saygılar ve sevgiler. Şimdi çocuk hakları Çocuk Hakları Sözleşmesi ile koruma altına alınmıştır. Ancak bu hakların ihlal edildiği durumlarda olmaktadır. Okul çağına gelmiş çocuğun okula gönderilmemesi. Mesela çocuğunu okula göndermiyor bazı aileler. İşte kızım sen evde otur artık diyor. Veya oğlum seni sanayiye verdim diyor. Artık sen diyor. Ya tabii ki ben de mesela hem okurken hafta sonları ve yazın çalışıyordum. Çalışmak güzel bir şey bu arada. Çalışmak harika bir şey, onu söyleyeyim. Yani aile bütçesine katkıda bulunmak, bir mesleği öğrenmek, işte büfede çalışmak olabilir.
Sanayide çalışmak olabilir, pazarda çalışmak olabilir. Ben çocukluğumda mesela benim dayım pazarcıydı. Ona yardıma giderdim böyle. Haydi buyurun buyurun diye pazarda bağırmayı çok severdim. Çok keyifliydi böyle. Birine bir şey satıyorsun alıyorsun. Çok keyifli günlerdi. Ama okulda derslerime çalışırdım. Sınavım olduğu zaman, okulum olduğu zaman gitmezdim. Ama okulum olmadığı zaman yazın boş boş oturacağım ama biraz oynardım. Ama bazen de haftada bir iki gün dayıma yardıma giderdim. Dolayısıyla okul çağına gelmiş çocuk okula gönderilmesi lazım. Ama okula gönderilmezse sen artık hep pazar, mesela bana deselerdi ki sen artık pazarcı ol boş ver hiç eğitim yapma deselerdi. Bak ne büyük haksızlık yapmışlar olacaklardı. Ben öğretmen olacağım ama bir şekilde farklı bir mesleğe yönelecektim. Ha orada da mutlu olabilirdim belki ama sonuç olarak o hakkımı benden alamazlar. Çocukların ifade özgürlüklerinin engellenmesi gibi. Az önceki sorumuzun cevabı buradaydı arkadaşlar. Birazdan yeni bir soru gelecek, bakalım onu kim bilecek merak ediyorum. Ülkemizde çocuk haklarının korunması ve gelişiminden TC'yi de yazıyoruz başına tabii ki. TC, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sorumludur. Doğru cevabımızı bakın. Türkiye Cumhuriyeti Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı doğru cevabımızdır. UNICEF, dünya çocuklarını korumak ve yaşam koşullarını iyileştirmek amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından kurulan bir yardım kuruluşudur. UNICEF o ayrı. UNICEF, Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu. United Nations International Children Efficiency Fund diye geçiyor. Burası ayrı bir kurum arkadaşlar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Mustafa Kemal Atatürk tarafından dünya çocuklarına armağan ediyor. <clears throat> O zaman sorumuz geliyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir soru. Harika bir soru, güzel bir soru. Gerçekten bu soruyu sorduğum için kendimi tebrik ediyorum. Bakalım kim bilecek? Artık bir isim yazmak istiyorum ya. Yani bir isim gelsin artık ya. Yani sabahtan beri yani Eylül Demir olsun, Hiranur Dizdar olsun, herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yapamıyor. Sorumuz geliyor. Hazır mısınız? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı 1920'de biliyorsunuz nokta noktanın nokta nokta olması nedeniyle çocuklara Mustafa Kemal Atatürk tarafından armağan edilmiş. Yani sorum şu. 23 Nisan 1920'de ne oldu? 23 Nisan 1920'de ne oldu? Ama bunu tam bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Bunu bence yine hiçbiriniz bilemeyecek ve ben yine keyifle cevabı verememenizi izleyeceğim. 23 Nisan 1920'de ne oldu? 23 Nisan 1920'de çocuk bayramı olmadı. Mustafa Kemal Atatürk sonradan biz çocuklara, biz mesela gençlere 19 Mayıs 1919'da armağan etti. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkmıştı. Ama 23 Nisan 1920'de ne oldu? Şimdi Ahmet Emir Kılavuz TBMM açıldı demiş. Doğru. Ama eksik. Yani çok zor. Gerçekten bu soruyu bilmeniz çok zor. Ama bu kadarını bilemeyeceğiniz için ne yapsam ki acaba? Affetsem mi sizi ya? Bilemedim. Ben de çok acımasız olmak istemiyorum ama bu cevabı hiçbiriniz bilemezsiniz. Tamam. TBMM'yi bilen yazacağım. Yazacağım daha doğrusu ama TBMM açıldı diyen cevabı yazacağım.
İlk kim vermiş onu bulmaya çalışıyorum şu anda acıyla. Ne kadar çok doğru cevap gelmiş ya. Gerçekten çılgınsınız arkadaşlar. İlk TBMM yazan arkadaşımızın ismini hemen söylüyorum. TBMM açıldı. Nerede bakalım? Burada, burada. Evet, TBMM açıldı diyen 1923'te Sevgi Oral'dan. Muharrem Erkol. Muharrem Erkol'u yazıyorum. 23 Nisan 1920'de ne olduğunu Muharrem Erkol bildi. Muharrem Erkol'a bir hafta evlerinin balkonunda sınırsız bir şekilde Türk bayrağını sallayaraktan 23 Nisan kutlu olsun, sevinin büyükler, üzülün, hayır, sevinin küçükler, övünün büyükler, 23 Nisan kutlu olsun şarkısını söyleme hediyesi veriyoruz. Ama bakın bu söylediğim bilgiyi şu an hiçbiriniz dinliyorsunuz ve öğrendiğinizde şunu diyeceksiniz. Oo, hazır mısınız? Bak bunu birçok böyle ben her şeyi biliyorum diyen insanlar bile bilmez. 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi açıldı. BMMM açıldı. Türkiye adı sonradan verildi. Yani o zaman 23 Nisan 1920'de meclise girenler 24 Nisan'da, 25 Nisan'da, Mayıs'ta, Haziran'da işte Cumhuriyet'in ilan edildiği döneme kadar böyle yıllarca birkaç sene bunun adı Büyük Millet Meclisi'ydi. O zaman daha Türkiye adı yoktu. Büyük Millet Meclisi açıldı. Oradakilerin hepsi yine ülkesini seven, vatansever insanlardı. Sonradan Mustafa Kemal Atatürk dedi ki kardeşim burası Türkiye Büyük Millet Meclisi olsun dedi. Yani ilk açılan meclisin adı Büyük Millet Meclisi'ydi. Sonradan adı TBMM oldu. Bu ekstra bilgiyi de sizlere ben veriyorum. Dolayısıyla 23 Nisan 1920'de BMMM açıldı. Ama Muharrem Erkol TBMM yazmış. O yüzden Muharrem'i tebrik ediyoruz. Muharrem aferin. Hemen bayrağını al, balkona çık ve 23 Nisan'a kadar, 23 Nisan 2021'e kadar bayrağını sallamaya devam et. Hadi bakalım. Oo, gerçekten mücadele challenge. A seçeneğini bilirsek cevap A ise 18 yaşından, B ise çocuk hakları, C ise çocuklar, D ise sözleşmeye yazmanızı istiyorum. Bakalım doğru cevabımızı ilk kim yapacak? Herkes çıldırmış durumda. Şu anda milyonlarca öğrenci, yüz binlerce klavye, parmak dikkatli bir şekilde cevaplamaya çalışıyor. Bakalım hadi hep beraber görelim. Cevaplar geliyor, cevaplar geliyor. Evet, bakın A, B, C'de yazmayacaksınız arkadaşlar. 18 yaşından çocuk hakları, çocuklar ya da sözleşme yazacaksınız. Yani cevap A ise 18 yaşından yazmanız lazım. Ben çünkü diğer türlü A, B, C'de yazdığınız zaman okuyamıyorum. Evet, okuyamadığım için de kafam karışıyor. Evet. Büyük Atatürk'ün düşüncesinde çocuklar milletin geleceğidir. Onların duyduğu sarsılmaz güvene büyük sevgi ifadesi olarak milli bayramımız olan 23 Nisan çocuklara armağan etmiştir. İnci Deniz Yılmaz hemen Google'dan kopyası yapıp yapıştırmış. Aferin. Tebrikler İnci. Gerçekten klavyeyi çok güzel kullanıyorsun evladım. Evet, cevaplar gelemiyor. Yine gelemiyor cevaplar. Niye gelemiyor? Niye üzülüyorum ben? Niye kimse bilemiyor? Neden böyle oluyor? Üzülüyorum. Sözleşme demişler bazı arkadaşlar.
Evet, cevabımızı söylüyorum. Beren Ender'den önce Asude Zeynep Kara bilmiş. Onun öncesinde bilen Melek Asya Hanas. Onun öncesinde Simay Solmuş. Onun öncesinde Müjde Erkoç bilmiş. Onun öncesinde bakalım kim var? Evet, Ömer Kayra Arlı. Ömer Kayra Arlı'yı tebrik ediyoruz. Ömer Kayra Arlı. Ömer Kayra Arlı'yı tebrik ediyoruz. Kendisi bizden ne kazandı hep beraber göreceğiz. Gerçekten acaba kutusuna mı gitse yoksa direkt teklifimizi mi kabul etse ben de bilmiyorum ama bakalım. Şimdi bu maddeye göre önce sorumuzun cevabını bulalım acaba. Ömer Kayra Arlı, pardon Arlı'yı yanlış yazdım. Özür dilerim Ömer. Şöyle Arlı diye düzgün Arlı yazdım. Arlı olacak bu. Şöyle yapalım, evet. Arlı'yı güzelce yazalım. Ömer'e haksızlık olmasın. Evet, Arlı. Şimdi diyor ki bu maddelere göre Çocuk Hakları Sözleşmesi ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin bazı maddeleri şunlardır. 18 yaşına kadar her insan çocuk sayılır. Evet. Çocukları ilgilendiren her türlü konuda çocuğun yararı gözetilir. Evet. Çocuklar düşüncelerini özgürce açıklama hakkına sahiptir. Evet. Hiçbir çocuğun özel hayatına bedenine keyfi olarak müdahalede bulunamaz. Evet, tamam. 18 yaştan sonra bireylerin hakları kanunlarla korunmamıştır. Olur mu? 18 yaşından sonra da korunuyor. Mesela ben şimdi haklarım yok mu yani? Ben 18 yaşından büyüğüm. Neredeyse artık 19-20 yaşına geldim. Dolayısıyla <laughs> şaka tabii. Hakları kanunlarla korunuyor. Çocuk Hakları Sözleşmesi çocukların maddi yönden gelişmesine amaçlamaktadır. Evet, bu da doğru. Nasıl doğru ya? Böyle şey olur mu? Neye maddi yönden geliyor? Sadece maddi değil, manevi yönden de. Dostluk, sevgi, şefkat her şeyi almasını istiyor. Çocuklar da birer birey olarak görülmüş ve maddeler bu doğrultuda oluşturulmuştur. Bu daha mantıklı. Sözleşmeye göre çocukluk kavramının sona ermesi bireyden bireye farklılık gösterebilir. Hayır, ne alakası var? Böyle bir şey yazmıyor. Yani bazı çocuklar 16 yaşında çocukluğunu bitirir. Bazı çocuklar 18'de bitirir. Öyle bir şey de demiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğiydi. Çocuklar yazan arkadaşlarımız bilmişti. Tebrik ediyoruz kendilerini. O zaman yeni bir soru geliyor. Gerçekten heyecanlıyım. Acaba ilk kim bilecek diyorum ve kaldırıyorum cevabı. Cevabı bütünüyle yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Cevap A ise buranın hepsini yazmanızı istiyorum. B ise buranın hepsini yazmanızı istiyorum. C ise buranın hepsini yazmanızı istiyorum. D ise buranın. Yok, diğer türlü hepsi her herle başlamış. Her çocuk her çocuğun kafasını kafamız karışır yani. O yüzden klavyeyi de hızlı kullanan arkadaşlarımız kazansın istiyorum. Doğru cevabı bilen direkt cevabın hepsini yazması gerekiyor. Ve cevabın ne olduğunu bilenler yazmaya başladılar bile. Bakalım ne olacak? Hep beraber görelim. Birazdan bitiyor arkadaşlar. Son sorularımıza geldik gerçekten. Evet. Son birkaç sorumuz kalmış. Sonrasında bitiriyoruz. Öğretmenim Rüveyda Kara bir bakar mısınız? Çok yazdım ben demiş. Rüveyda Kara, evet, tebrik ediyorum. Bakalım kim olacak? Öğretmenim geç kaldım, özür dilerim. Bu saatlerde hep dersim var demiş Ela Deniz Erbaş. Sıkıntı yok Ela. Hemen like butonuna bas, yerine otur evladım. Gel başladık dersimize. Sonra tekrar izlersin. Bizim dersler kaybolmuyor. Bir daha izleyebiliyorsun YouTube'da biliyorsun. Her çocuğun duygu ve düşünce hakkı vardır demiş.
O değil Yasemin Çolak, cevabımız o değil. Her çocuk eğitimini tam yapabilmek için desteklenir ve korunur demiş. Evet. Saime Figen ilk doğru cevabı bilen oldu. O yüzden Saime'yi mükemmel bir şekilde yazıyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğiydi arkadaşlar. Saime Figen bizden sınırsız bir hafta evlerinin balkonunda test çözme hediyesi kazandı. Tebrikler Saime. Bakalım neymiş? Bu parçada aşağıdaki çocuk haklarının hangisinin ihlalinden söz edilmektedir? Zehra dağların arasında suları çağlayarak akan, havası mis gibi yemyeşil bir köyde dedesi ve babaannesiyle yaşıyor. Onlara hayvanların bakımına ve bahçe işlerine yardım ediyordu. Maddi sıkıntılar nedeniyle okula başlayamamıştı. Köyleri en yakın okula 5 kilometre uzaktaydı. Dedesi bu yıl okula gidemeyeceğini söylediğinde Zehra çok üzülmüştü. Her çocuk eğitimini tam yapabilmek için desteklenir ve korunur. Ama Zehra'ya bu hak verilememiş. O yüzden inşallah bütün çocuklar okusun diyoruz ve yeni bir sorumuz. Bakalım. Cevap A ise yalnız I, B ise yalnız I, I yani 2, C ise I ve I, I, D ise I, I ve I, I yazmanızı istiyorum. Yani böyle şöyle 1 ve 2 değil. Bu değil arkadaşlar. I ve I, I yazmanızı istiyorum ki tam anlamıyla doğru cevabı yazan belli olsun. Bakalım kim bilecek, hep beraber görelim arkadaşlar. Yeni sorumuz. Cevaplar geldi. Artık herkes geliyor. Şimdi diyor ki verilen haber metninde çocukların haklarından hangilerinin karşılanmasındaki zorluklardan bahsedilmektedir diyor. Şimdi Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde yaşayan mevsimlik tarım işçisi 7 çocuklu Ahmet ve Hatice çiftinin 6. çocukları olan Hadime bedensel engelli olarak doğdu. Halime, pardon Hadime diyorum ya. Halime bedensel engelli olarak doğdu. Bacakları tutmayan ve ellerini tam olarak kullanamayan çocukların iyileşmesi için mücadele eden aile yetkililerin de desteğiyle kızdan ameliyat olmasını sağladı. Geçirdiği operasyonlara rağmen şifa bulamayan kızlar için fedakarlıktan vazgeçmeyen anne Hatice Hanım titizlikle hazırladığı kızını sırtından taşıyarak her gün evlerine 700 metre mesafedeki okula bırakıyor. Bu gerçek bir olay arkadaşlar bu arada. Fedakar anne öğretmenlerin yakından ilgilendiği kızını okul çıkışında aynı şekilde evine getiriyor. Verilen haber metninde çocukların eğitim hakkındaki eğitim haklarından karşılaşma zorluklarından bahsediyor. Barınma değil, evleri var. Beslenme değil, yemek yiyebiliyorlar çok şükür ama eğitim hakkıyla alakalı annenin gösterdiği mükemmel fedakarlıktan bahsediyor. Anneler zaten bir tane. Cennet de annelerin ayağının altında. Hepimiz annelerimize bir kez daha sarılıyoruz. Ve bugün neler öğrendik? Bugün yaşama, oyun oynama, eğitim alma gibi çocuk haklarından bahsettik. Türkiye Cumhuriyeti Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı öğrenmiş olduk. Şimdi arkadaşlar 0'dan 5'e kitabımızdan ödevimizi hemen söylemek istiyorum. Sayfa 186 ve 187 ödevimiz. Burayı çözmenizi istiyorum. Yine taktikli sözel soru bankamızda sosyal bilgiler kısmında arkadaşlar. Burada yine hak ve sorumluluklarımız, çocuk hakları sayfa 80 ve 81'de, yani test 502, pardon test S02 ve test S02'nin sağ sayfasını çözmenizi istiyoruz. Dinamo soru bankamıza baktığımızda arkadaşlar burada da yine çocuk hakları ile alakalı bayağı önemli sorularımız var. Sayfa 18 ve 19'da pekiştiren testimiz, onun öncesi öğreten testimiz, yine konu öğreten hak ve sorumluluklarımızla alakalı Çözmenizi istiyoruz ve yine yazılı sorularımız da var. Burada 22 ve 23'ü Dinamo Soru Bankamızdan çözebilirsiniz. Son olarak da Zoru Bankamız arkadaşlar, yine sosyal bilgilerle alakalı Zoru Bankası'nda hak ve sorumluluklarımıza sayfa, yani test S2'yi çözmenizi istiyoruz. Sayfa 176-177. Hadi bakalım ödülü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Sizleri çok seviyoruz. Haklarınızı koruyun arkadaşlar. En güzel eğitimler, en güzel yaşama, barınma, oyun hakları sizden olsun. Hadi bakalım.